Allahümme inna nes'eluke bima se'eleke bihi Muhammedun abduke. Evet ve rasuluk. Bir şey isteyeceğinizi bilmiyorsunuz ne isteyeceğinizi. Değil mi? Öyle soruyor bana, ne isteyeyim hocam diyor. Deyin ki Allah'ım senin kulun, Resulün Muhammed Mustafa senden neyi istediyse ben onu isterim de. Bak kopya veriyor bize. Evet, ondan sonra ve nestaizuke bimestaaze minhu Muhammedun abduke ve rasuluke. Senin kulun ve peygamberin Muhammed Mustafa hangi şeylerden sana sığındıysa ben de ondan sana sığınırım de. Türkçe söyle, Fransızca söyle. İlla Arapça söylemek şart değil. Hangi dilden söylersen söyle. Peygamber Muhammed Mustafa senden ne istediyse ben de onu istiyorum. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem senden sana neden sığındıysa ben de ondan sana sığınıyorum. Deyin diyor. Bak kopya veriyor bize. Bir şey bilmiyorsan böyle söyle. Şimdi Ayşe anamız, Allah ondan razı olsun. Şefaatine bizi nail çok ilim sahibi, allame ve çok zeki. Demiş Ayşe'cim, hanımın olduğu için özel. Allah'ın ismi azamıyla dua ettin mi %100 garanti. Hangisi demiş? Bunu söyleme yetkim yok demiş. Bunu söylersem şimdi öbür isimlerini Allah'ın kimse anmaz, sadece o ismi anarlar. Onun için Kadir Gecesi'ni sakladığı gibi ismi azamı saklamış ama bu kesin. Allah'ın ismi azamını andığınız dua garanti geçerli. Ayşe Hanımız çok zeki. Evet, Allah'ım senin isimlerin ismi azam hürmetine dua ediyorum. Ne açık gözsün. Ah seni tutturdun demiş. Tabii hepsi içinde. İsimlerin ismi azam deyince hepsi içinde. Bilmese de birisi içinde. Bütün isimlerini söyledi. Evet, bunu çok akıllı ettin, tam tutturdun diyor. Ama gene de söylememiş şu isim diye. Böyle senin isimlerin hürmetine, ismi azam hürmetine istiyorum de. Demiş o, tam demiş, vurdun. 12'den vurdun demiş. Ben de size duyuruyorum. Dua edecekseniz de işte böyle dua edin. Muhammed Mustafa senden neyi istediyse ben de onu istiyorum. Muhammed Mustafa Peygamberimiz senden sana ne gibi şeylerden sığındıysa ben de onlardan sana sığınıyorum deyin diyor Peygamberimiz. Bize kopya veriyor. Ebu Hureyre, İbn-i Mace, Ayşe radıyallahu anh'tan Bir de şöyle dua var. Nasıl dua edelim? Allahümme, Ayşe anamızdan yine, Allahümme inni es'elüke minel hayri küllihi acilihi ve acilihi. Allah'ım senden tüm hayırlar istiyorum. Hemen daha sonra. Acilihi ve acilihi. Şimdiki hayırları da istiyorum, gelecek hayırları da istiyorum. Zamanla gelecek hayırları da istiyorum. Böyle dua edeceksin. Evet. Ma alimtu minhu ve ma lem alem. Ne kadar akıllı kadınmış. Bildiğim bilmediğim hayırlar, hani şu hayır şu hayır diyoruz da bir de bilmediğimiz hayırlar olabilir. Ma alimtu minhu ve ma la alem. Bildiğim bilmediğim hemen şimdi veya gelecekteki hayırların hepsini senden istiyorum. Allah'ım bildiğim bilmediğim her şerden de sana sığınıyorum. Şimdi veya gelecekteki şerlerden sana sığınıyorum. Böyle dua edin diyor Ayşe anamız bize evlatlarına böyle şey diyor, öğretiyor. Efendimiz'den duyduğunu, o da saklamamış.